Bizans, Doğu Roma'nın devamı olarak yükseldi ve bin yılı aşkın bir süre boyunca Avrupa ve Asya'nın en büyük güçlerinden biri oldu. Kültürü, sanatı, mimarisi ve ordusuyla çağını şekillendirdi. Ancak yükselişi kadar çöküşü de bir o kadar dramatikti. Bu belgeselde Bizans'ın doğuşunu, yükselişini, büyük savaşlarını, entrikalarını ve sonunda Osmanlı karşısındaki çöküşünü detaylıca ele alacağız. Hazırsanız Bizans İmparatorluğu'nun sırlarla dolu tarihine bir yolculuk yapalım. Her şey Roma İmparatoru Diokletianus'un üçüncü yüzyılda imparatorluğu ikiye ayırmasıyla başladı. Doğu ve Batı Roma olarak ikiye ayrılan bu devasa imparatorluğun doğu kısmı zamanla Bizans olarak bilinecekti. Ancak Bizans'ı asıl inşa eden kişi üç yüz otuz yılında Konstantinopolis'i başkent ilan eden İmparator Konstantin oldu. Eski Yunan kolonisinden dev bir metropole dönüşen bu şehir, çağlar boyunca Doğu'nun incisi olacaktı. Konstantin, Hristiyanlığı resmi olarak tanıyarak Bizans'ın dini yapısını şekillendirdi. Artık Roma'nın eski pagan tanrılarının yerini Hristiyanlık almaya başlamıştı. Bu yeni düzen sadece dini değil, Bizans'ın yönetim sistemini ve kültürel kimliğini de değiştirdi. Konstantinopolis büyük surlarla çevrildi, imparatorluk sarayları, kiliseler ve çarşılarla donatıldı. Yeni Roma olarak görülen bu şehir, Doğu'nun en önemli merkezlerinden biri haline geldi. Ancak bu dönüşüm sancısız olmadı. Pagan Roma'nın gelenekleriyle Hristiyan Bizans arasında kültürel çatışmalar yaşandı. Roma'nın eski senatörleri ve aristokratları bu değişime kolay adapte olamadılar. Ancak Konstantin'in mirası sonraki yüzyıllarda Bizans'ın güçlü bir şekilde ayakta kalmasını sağladı. Konstantinopolis, Bizans'ın başkenti olduktan sonra hızla büyümeye başladı. Şehir sadece bir yönetim merkezi değil, aynı zamanda ekonomik ve kültürel bir merkez haline geldi. Ticaret yollarının kesişme noktasında yer alması Bizans'ı Akdeniz dünyasının en zengin şehirlerinden biri yaptı. Bunun yanı sıra Konstantin'in politikaları Bizans'ın geleceğini şekillendirdi. Hristiyanlığı desteklemesi imparatorluğun dini birliği sağlamasına yardımcı oldu. Ancak bu durum Roma'nın eski pagan köklerinden kopuşunu hızlandırdı. Yeni düzen eski Roma geleneklerinden farklıydı. Artık imparatorluk kutsal bir yönetim anlayışıyla yönetiliyordu.
Konstantin'in ardından gelen imparatorlar onun mirasını korumaya çalıştı. Ancak zamanla Bizans, içeride taht kavgaları ve dışarıda düşman baskılarıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Buna rağmen Konstantinopolis uzun yıllar boyunca Doğu Roma'nın en önemli kalesi olarak varlığını sürdürdü. altıncı yüzyılda Bizans'ın altın çağını yaşatan büyük bir lider geldi. İmparator Justinian. Justinian, Roma'yı tekrar birleştirme hayaliyle Batı Roma'nın eski topraklarını fethetmeye başladı. Ünlü Bizans generali Belisarius'un komutasındaki Bizans ordusu Kuzey Afrika ve İtalya'yı yeniden ele geçirdi. Bu fetihler Bizans'ın gücünün doruğa ulaştığını gösterdi. Ancak Justinian sadece bir fetihçi değildi. Onun en büyük miraslarından biri hukuku düzenlemesi oldu. Justinian kanunları olarak bilinen bu hukuk sistemi Avrupa'nın hukuk gelişiminde büyük rol oynadı. Justinian'in bir diğer önemli mirası ise mimaridir. beş yüz otuz iki yılında inşa ettirdiği Ayasofya, mimari açıdan bir devrim niteliğindeydi. Devasa kubbesi ve görkemli iç süslemeleriyle Ayasofya, Bizans'ın gücünü ve sanatını temsil ediyordu. Ancak Justinian'in hükümdarlığı zorluklarla doluydu. beş yüz kırk bir yılında başlayan Justinianus vebası, Bizans İmparatorluğu'nun nüfusunu ve ekonomisini ciddi şekilde sarstı. Salgın Bizans'ın gücünü zayıflattı ve ordularının ilerleyişini yavaşlattı. Justinian'in büyük projeleri ve savaşları Bizans ekonomisini zorladı. Ağır vergiler ve halk üzerindeki baskılar iç karışıklıkları artırdı. Yine de Justinian'in liderliği Bizans'ı altın çağında tutmaya devam etti. Bu dönemde Bizans hem doğuda Persler hem de batıda Gotlar ile mücadele etmek zorundaydı. İmparatorluk sürekli savaşlar ve diplomasiyle varlığını sürdürmeye çalıştı. Ancak Justinian'in ölümünden sonra Bizans yavaş yavaş eski gücünü kaybetmeye başladı. Buna rağmen Justinian'in mirası uzun yıllar boyunca Bizans'ı ayakta tuttu. Onun inşa ettirdiği büyük yapılar, hukuk reformları ve savaş stratejileri sonraki imparatorlar için bir temel oluşturdu. Justinian'in dönemi Bizans'ın en güçlü zamanlarından biri olarak tarih sahnesine kazındı. Fakat Altın Çağ'ın ardından imparatorluk yavaş yavaş iç ve dış tehditlerle sarsılmaya başladı.
İlerleyen yıllarda Bizans, yeni düşmanlarla mücadele etmek ve büyük bir çöküşün ilk sinyallerini almak zorunda kalacaktı. Bizans'ın altın çağı yüzyıllar boyunca süren savaşlarla sarsıldı. yedinci yüzyıldan itibaren Sasani İmparatorluğu, Araplar ve Slavlar Bizans topraklarına büyük saldırılar düzenledi. altı yüz otuz altı yılında Yermük Savaşı, Bizans'ın en büyük kayıplarından biri oldu. Halife Ömer'in komutasındaki İslam ordusu, Bizans'a ağır bir darbe vurarak Suriye ve Filistin'i ele geçirdi. Daha sonra yedi yüz on yedi yüz on sekiz yıllarında Araplar Konstantinopolis'i kuşattı. Ancak Bizanslılar Rum ateşi adı verilen ölümcül silahı kullanarak şehri savundu. Bu olay Bizans'ın varlığını sürdürebilmesini sağladı. Aynı dönemde Bizans, Balkanlarda Slav ve Bulgar kabileleriyle mücadele etti. bin on dört yılında Bizans İmparatoru Basilios ikinci, Bulgar ordusunu yenerek on beş bin Bulgar askerini kör ettirdi. Bu olay ona Bulgar kasabı unvanını kazandırdı. Ancak bu zaferlere rağmen Bizans toprak kaybetmeye devam etti. on birinci yüzyıla gelindiğinde imparatorluk artık eski gücünde değildi ve daha büyük tehlikelerle karşı karşıya kalacaktı. İç karışıklıklar ve taht kavgaları Bizans'ı zayıflattı. İmparatorluk bir yandan iç savaşlarla uğraşırken diğer yandan da dış tehditlere karşı savunmasız hale gelmişti. Anadolu'daki Türk akınları imparatorluğun doğu sınırlarını zorlamaya başladı. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Bizans için bir dönüm noktası oldu. Selçuklu Sultanı Alp Arslan, Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes'i büyük bir bozguna uğrattı. Bu yenilgi Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı ve Bizans'ın doğudaki toprakları hızla kaybolmaya başladı. Bu süreçte Bizans dış tehditlerle mücadele etmek için Batı Avrupa'dan yardım istemeye başladı. Ancak bu yardım çağrıları ilerleyen yıllarda Haçlı seferlerine yol açacak ve Bizans için daha büyük sorunlar doğuracaktı. Büyük savaşlar, iç isyanlar ve ekonomik çöküş Bizans İmparatorluğu'nu ciddi şekilde zayıflattı. İmparatorluk artık ayakta kalmak için yeni ittifaklar kurmak ve stratejik hamleler yapmak zorundaydı. Ancak bu çabalar yeterli olacak mıydı? Bizans on birinci yüzyılın sonlarına doğru büyük bir kriz içindeydi. Selçukluların Anadolu'daki ilerleyişi imparatorluğun kalbini tehdit ediyordu.
Bu yüzden Bizans, Batı Avrupa'dan yardım istemek zorunda kaldı. Ancak bu yardım beklenenden farklı sonuçlar doğurdu. bin doksan altıda başlayan birinci Haçlı Seferi, Haçlı ordularının Konstantinopolis'e gelmesiyle Bizans için yeni bir dönemi başlattı. Haçlılar Bizans topraklarından geçerek kutsal topraklara ulaşmaya çalıştılar. Ancak zamanla Bizans ile Haçlılar arasındaki ilişkiler bozuldu. Bizans, Haçlılarla işbirliği yapmak istese de Avrupalı şövalyeler Bizans'ı küçümsüyor ve güvenmiyordu. Haçlılar Bizans İmparatorluğu'nun zayıflığını fark ettiğinde amaçları değişmeye başladı. İlk başta kutsal toprakları fethetmek için yola çıkan Haçlılar, Bizans'ın zenginliğine göz dikti. Bu durum iki taraf arasındaki güvenin tamamen yıkılmasına neden oldu. Bu gerilim bin iki yüz dört yılında dördüncü Haçlı Seferi'nin Konstantinopolis'e saldırmasına neden oldu. Haçlılar Bizans'ı korumak yerine şehri yağmaladılar, halkı katlettiler ve imparatorluğu parçaladılar. Latinler Konstantinopolis'te Latin İmparatorluğunu kurarak Bizans'ı fiilen sona erdirdi. Şehir günlerce yağmalandı. Bizans'ın paha biçilemez sanat eserleri ve kutsal emanetleri Batı Avrupa'ya kaçırıldı. Bizanslılar için bu olay büyük bir felaketti. İmparatorluk artık bir gölgeye dönüşmüştü. Bizans halkı Latin işgali altında zor yıllar geçirdi. Ancak bin iki yüz altmış bir yılında Bizanslılar Paleologos hanedanının önderliğinde Konstantinopolis'i geri almayı başardı. sekizinci Mihail Paleologos'un liderliğinde Bizans yeniden canlandırılmaya çalışıldı. Ancak bu olaydan sonra Bizans eski ihtişamına asla kavuşamadı. Latin işgali sırasında şehir harap olmuş, ekonomi çökmüş ve halkın morali bozulmuştu. Devletin artık askeri ve ekonomik olarak güçlü bir imparatorluk olması imkansız hale gelmişti. Bizans bir zamanlar Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri iken artık sadece Balkanlarda ve Anadolu'nun küçük bir kısmında varlığını sürdürebilen zayıf bir devlete dönüşmüştü. Osmanlıların yükselişi ise Bizans'ın çöküşünü hızlandıran son darbe olacaktı. on dördüncü yüzyıla gelindiğinde Osmanlı Devleti hızla büyümekteydi.
Bizans, Osmanlıların Anadolu ve Balkanlardaki ilerleyişini durdurmak için çaba sarf etti. Ancak başarılı olamadı. Bizans artık yalnızca Konstantinopolis ve çevresindeki birkaç toprak parçasıyla varlığını sürdürüyordu. Osmanlılar, Balkanlarda ve Anadolu'da fetihlerini sürdürerek Bizans'ı tamamen kuşatma altına aldı. bin dört yüz elli iki yılında Osmanlı Boğazkesen Hisarı'nı, Rumeli Hisarı inşa ederek Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımları tamamen kesti. Bu hamle Bizans'ın Osmanlı karşısında son büyük kuşatmaya direnemeyeceğinin açık bir işaretiydi. bin dört yüz elli üç yılına gelindiğinde Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet büyük bir orduyla Konstantinopolis'i fethetmeye karar verdi. altı Nisan bin dört yüz elli üçte başlayan Konstantinopolis kuşatması Bizans'ın son direnişini temsil ediyordu. seksen bin Osmanlı askeri devasa toplar ve donanma desteğiyle şehri kuşattı. Bizans İmparatoru on birinci Konstantinos yalnızca yedi bin askerle ve halktan toplanan gönüllülerle Osmanlılara karşı direnmeye çalıştı. Kuşatma boyunca Osmanlı ordusu şehrin güçlü surlarını yıkmak için devasa toplar kullandı. Şahi topları Bizans surlarını aşındırarak Osmanlıların ilerlemesini sağladı. Bizanslılar şehrin savunmasını güçlendirmek için Venedikli ve Cenevizli müttefiklerinden destek alsalar da bu yardımlar Osmanlı ordusunu durdurmaya yetmedi. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahında Osmanlı ordusu son büyük saldırısını gerçekleştirdi. Topkapı bölgesinde Osmanlı askerleri surları aşmayı başardı ve şehirde büyük bir çatışma başladı. Bizans halkı ve askerleri sonuna kadar dirense de Osmanlı'nın üstün gücü karşısında dayanamadılar. Bizans İmparatoru on birinci Konstantinos şehrin düşeceğini anladığında miğferini çıkarıp sıradan bir asker gibi savaşarak öldü. Onun cesedi hiçbir zaman kesin olarak bulunamadı ve hakkında çeşitli efsaneler anlatılmaya başlandı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü Osmanlı ordusu Konstantinopolis'e tamamen girdi. Ayasofya, Osmanlıların zaferini simgeleyen en önemli yapı olarak camiye çevrildi. Bizans İmparatorluğu'nun yaklaşık bin yıllık tarihi sona erdi ve Osmanlı Devleti yeni bir çağın kapısını açtı. Konstantinopolis'in fethi Avrupa'da büyük yankı uyandırdı.
Bizans'ın çöküşüyle birlikte Orta Çağ sona ermiş ve Yeni Çağ başlamış oldu. Osmanlı Devleti artık bir dünya gücüydü ve İstanbul, imparatorluğun yeni başkenti haline geldi. Bizans İmparatorluğu her ne kadar tarih sahnesinden silinse de mirası günümüzde yaşamaya devam ediyor. Ayasofya, Ortodoks kiliseleri, Bizans sanatı ve hukuk sistemi günümüz dünyasında hala etkisini sürdüren miraslardır. Osmanlı Devleti, Bizans'ın yönetim sisteminden ve mimarisinden büyük ölçüde etkilenmiştir. Bugün bile İstanbul'da Bizans'ın izlerini görmek mümkündür. Peki sizce Bizans İmparatorluğu daha uzun süre hayatta kalabilir miydi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla tarih içeriği için abone olun ve bildirimleri açın.